Varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda gökyüzüne en yakın tepede kocaman bir ağaç yaşarmış. Ama bu ağaç diğerleri gibi yeşil değilmiş. Yaprakları gümüş gibi parlarmış. Güneş vurduğunda çevresine binlerce küçük ışık saçar, gece olunca ise ay ışığını tutar, yıldız gibi parıldarmış. Bu ağacın altında yaşayan minik bir sincap varmış. Adı Pito. Pito her gün gümüş yaprakların altına oturur, rüzgarın onlarla konuşmasını dinlermiş. Ama bir gün rüzgar çok hüzünlü esmiş. "Pito, yapraklarım yavaş yavaş soluyor," demiş ağaç. Meğer ağacın kökleri derinlerde bir yerdeki Gökçe Su Pınarı'na bağlıymış. Ama pınarın yolu taşlarla kapanmış. Pito hiç vakit kaybetmeden yardım etmeye karar vermiş. Küçük sincap sabahın ilk ışıklarıyla yola çıkmış. Önce çimenler arasındaki karıncalardan yolu sormuş, sonra ormandaki baykuştan yön almış. Birçok engeli aşmış. Dikenli çalılardan sıyrılmış, kaygan kayalardan atlamış, minik dereyi geçerken ıslanmış. Sonunda pınara varmış. Taşlar gerçekten yolu kapatıyormuş. Pito minicik patileriyle taşları tek tek itmiş, yuvarlamış. Tam gücü bitecekken ormandaki diğer hayvanlar yardımına koşmuş. Tavşan, kirpi, kuşlar hep birlikte yolu açmışlar. Gökçe Su Pınarı yeniden akmaya başlamış. Su ağacın köklerine ulaştığında yapraklar tekrar gümüş gibi parıldamış. Ağaç Pito'ya kocaman bir yaprak hediye etmiş. Bu yaprak ne zaman karanlıkta yolunu kaybetsen sana ışık tutarmış. Ve o günden sonra rüzgar artık hep neşeyle esmiş. Böylece masal bitmiş, gümüş yaprakların ışığı ise hiç sönmemiş.
Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni masallarda görüşmek üzere.